TRAKYA'DA METEOROLOJİK KURAKLIK TARIMSAL ÜRETİMİ OLUMSUZ ETKİLİYOR. Küresel iklim değişikliğiyle birlikte kurak dönemlerin uzaması ve yağışlardaki dengesizlik tarımsal üretimde verim kayıplarına yol açıyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün standart yağış indeksi metoduna göre 3 aylık kuraklık analizi sonuçları yayımlandı. Analize göre Tekirdağ'ın güney kesiminde olağanüstü kuraklık yaşanıyor. Trakya'da Ekim, Kasım ve Aralık aylarının son 3 yıllık verilerine bakıldığında ortalama sıcaklıklarda 3 derece artış yaşanırken yağışlarsa önemli ölçüde azaldığı görüldü. Söz konusu aylarda yağış miktarı geçen yılla kıyaslandığında Tekirdağ'da 2,5 kat, Edirne'de 2 kat, Kırklareli'nde ise 3 kat oranında azaldı.
Tabii ki yıllardan beri uzmanların üzerinde durduğu bir konu var. İklim değişikliği ile ilgili. Yıllarca bunları biz önemsemedik ancak son yıllara geldiğimizde baktığımızda gerçekten de bu iklim değişikliğin has safhada yaşandığı dönemlere geldik. Çünkü bir tarafta bakıyoruz sel felaketleri, diğer tarafta çok yüksek derecede kuraklık ve yağışların dönemsel düşmemesi. Bunlar da hem tarımsal anlamda üretimi, dolayısıyla da bazı felaketleri getirmekte. Burada şimdi bizim kendi iştigal alanımızda üretim anlamında söylemek gerekirse biz yağışların periyodik olarak, düzenli olarak yağmasını isteriz. Çünkü birkaç ay içerisinde çok miktarda yağışın olması bizi memnun etmez. Çünkü bitkinin üretim, hasat Çıkış sürecindeki yağışlar periyodik olarak düzenli bir şekilde düşmesi bizim için önemlidir. Bunun bir ay içerisinde çok yüksek miktarda olması üretimde bir katkı sağlamaz. Hatta bazı süreçlerde bu felaket bile oluşturabilir. Neticede yakın zamanda Antalya'da yaşanan sel felaketinde gördüğümüz gibi tarım ürünleri çok yüksek düzeyde zarar görmüştür. Bu yüzden bu iklim değişikliği ile ilgili gereken önlemlere biz de daha dikkatli önem vermemiz gerekmekte. İşte bu erozyonla ilgili, işte ağaçlandırma ile ilgili, bir takım gaz salınımları ile ilgili tedbirleri işte devletimizde, dünyada bunları almaya başlamıştır. Biz de bu konuya daha duyarlı olmalı ve bu tip felaketlere bir daha yaşamamayı arzu etmeliyiz.
Yağışlar ve iklim gerçekten bizi şaşırtıyor mu? Şaşırtıyor ama bilmediğimiz gerçekler mi? Değil. Bunlar zaten öngörülüyordu ve öngörülen şeyler de yavaş yavaş çıkmaya başladı ve aynı zamanda tabii ki yaşıyoruz. Şimdi geçen sene de sıkıntımız vardı yağışlarla ilgili. Bu sene de aynı şeyi yaşamaktayız. Önceden Eylül-Ekim aylarında ekim yaparken şimdi Kasım ayına çıktı buğday ekimlerimiz. 1,5 ay öncesine kadar tarımsal kuraklık baş göstermeye başlamıştı. O arada yağan yağmurlarla beraber o süreci atlattık. Şimdi yine uzun bir süre herhalde yağış görünmüyor meteorolojide baktığımız zaman. Bu da üreticimiz ve ülkemiz açısından iyi olmayacağını bir göstergesi. İnşallah bunda da yanılırız. Yağışlar yavaş yavaş düşmeye başlar. Bu yağışların önemi bir de nereden nedir? Biz tabii sulu tarım da yapmaktayız Kırklareli merkezde. İki tane de çok değerli ve büyük barajımız var. Bunların da su kapasiteleri yüksek. Tabii yağışla beraber buradaki suları da biriktiği zaman biz de yazın ayçiçeği, mısır, sebze ve meyvelerde sulama yapma imkanı buluyoruz. Bunları da etkiliyor. Acilen kar ve yağışa ihtiyaç var mı?
Var. Bu kuraklıkla hem ülkemiz hem biz hem dünya sıkıntı çeker mi? Çeker diye düşünüyorum. Yağış bizim olmazsa olmazımız. Yağışlar tabii ki eskiden 2 aya 3 aya yayılıyordu. Şimdi son yıllardaki gözlemlerimize baktığımız zaman 2 ayda yağması gereken yağmur 2 günde, 3 günde ya da bir haftada yağıyor, şiddetli yağıyor. Bunun bize tarıma olan etkisi gerçekten tarımı sıkıntılı hale sokabiliyor. O yüzden yağış rejiminin çok önemi çok yüksek bizim açımızdan. İklim değişikliğinden kaynaklanan sıkıntılardan baş gösteriyor. Önceden dediğim gibi Nisan-Mayıs ayları girdiği zaman yağış o 2 ayda her gün ufak tefek yağmurlar yağardı. Şimdi öyle olmuyor. O 2 ay hiç yağmur yağmıyor. 2 ayın sonunda bir bakıyoruz ki 2 ayda düşmesi gereken yağışlar bir ayda düşmüş. Yani 10 günde düşmüş, bir haftada düşmüş. Bu da bizim tarım sektörünü olumsuz şekilde etkiliyordu. O yüzden tarımda böyle bir sıkıntı var yağış rejiminde. Soğuk olmadı. Bakın şimdi 1. Ocak ayındayız. Şu anda eksi neredeyse hiç görmedik. Şimdi dizlere kadar kar olması lazım, biraz soğuk olması lazım. Ne diyoruz? Havalar iyi gidiyor. Hayır, havalar iyi gitmiyor. Kışa göre bu hava iyi değil. Kış kışlığını yapmak zorunda. Yapmazsa buğdayın, arpanın bu dönemde üşümesi lazım. Verimi hem kaliteli hem iyi olabilmesi için. O yüzden yağış rejimi ve soğuk bizim olması gereken koşullarımızdan birisidir.
Peki başkanım, bu şekilde devam ederse gelecek senelerde çiftçiyi ne bekliyor?
Gelecek böyle devam ederse zaten tarım sektörü sıkıntıya girer. Bunun içinde tabii ki bizlere düşen görev var. Bilim adamlarına düşen görev var. En azından devletimizin böyle bir çalışması da var. Kurağa dayanıklı tohum çeşitlerini bir an önce devreye sokmamız lazım. Bu çalışmalara çok büyük önem vermemiz lazım. Çünkü tohum bizim her şeyimiz. O yüzden madem böyle bir iklim değişikliği var, kuraklık önümüzde söyleniyor, duruyor. Ona göre bizim de tedbir almamız lazım. Suyu çok iyi kullanmamız lazım.